Arkadaşlar merhaba. Şimdi hat almaya çıkacağım. Bugün üçüncü günüm ve ev dışında internet kullanamıyorum. E, yol bilmediğim için haritalara bakamıyorum haliyle dışarıdayken internetim olmadığı için. E, şimdi hat almaya tek başıma gideceğim. Burada da Vodafone varmış. E, bakalım e, uygun bir paket olursa alacağım. Gerçi almak zorundayım. Çünkü dediğim gibi dışarıda e, internet kullanamadığım için hiçbir şekilde iletişim kurabileceğim bir şey olmuyor. Ellerin memleketinde yalnız kaldım. Dışarı çıkacağım şimdi. Ee, umarım bulabilirim yolu. Bakalım.
Gidiyoruz arkadaşlar. Ben gidiyorum daha doğrusu. Ay hadi inşallah bulabiliriz evin yolunu. Bakalım. Galiba düz gideceğiz. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi binalar hep iki üç katlı. Hiç yüksek bina yok. Böyle etraf. İnşallah doğru yoldayızdır. Bakalım. Hatırlıyorum buraları ya. Buluruz buluruz. Hallederiz. O iş bizde. Şu tarafa döndüm ama dönmemeli miydim? Bilmiyorum. Döndüm valla. Şuradan diye hatırlıyorum. Vodafone neredesin? Evet. Doğru yolda olduğuma eminim şu an. Buraları hatırlıyorum. Az önce emin değildim. Şu an eminim. Bir de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hiç trafik ışığı yok. Arabalar yola çıktığınız anda duruyor. Çünkü burası az nüfuslu bir yer.
Arkadaşlar merhaba. Vodafone'a gittim. Kapalıydı. Niye bilmiyorum. İki buçukta açılacakmış. İşte saat ikiye çeyrek var falan. İkiye çeyrek var falan. <laughs> Yani yaklaşık ikiye çeyrek var. Dedim ki eve gitmeyeyim. Oturayım parkta. Ev çünkü iki dakikalık mesafede. Dedim o kadar mesafeye gideceğime bir saat beklerim. Biliyorum mantıklı bir karar. Yani işte park var. Park gibi bir şey. Hatta bildiğiniz park, böyle oturan insanlar var. Evet şu an yok. Ama var şurada birkaç tane. Neyse çekmeyeyim onları. Ee, güzel yeşillikli şöyle güller, çiçekler, böcekler falan var. Gerçi bilen bilir. Yiğiten'in gül bahçesinden alışkınız biz bunlara. Ama burası da güzel yani, yeşil, hoş, cute bir yer.
Evet arkadaşlar, üçüncü günümdeyim. Türkçenin içinde bir İngilizce kelime kullandım. Gittikçe asimile oluyorum galiba. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin.
Ne kadar güzelsiniz ya. Renklere bak. Harika. Annem. Annem burada kim varmış? Tatlışlar. Ay. Isırmazsınız değil mi beni? Ben de sizi ısırırım ha.
Arkadaşlar eve geldim. Hat alamadım maalesef. Sistemden dolayı sistem kilitlenmiş. Ee, Vodafone'daki kadınla da pek anlaşamadım. <laughs> Çünkü İngilizce bilmiyordu. Çok fazla bilmiyordu yani. Ben istedim ki hani hem İngilizce, aman hem İngilizce diyorum, hem internet hem konuşma paketi olsun. İşte aylık ne kadar dedi? Aylık on euro. Sim kart ile birlikte. E ondan sonra dedim ve beş gigabayttı içeriği. Dedim ki sadece internet olsa. Sadece internet olunca da beş gigabayta otuz euro dedi. Dedim ki sadece internet paketi olan daha uygun bir paket var mı? Bu sefer de iki yüz gigabayt internete ne kadar istedi ya yine? otuz, otuz euro istedi galiba. Evet, iki yüz gigabayt sadece internete otuz euro istedi. dört aylık. Ben burada dört ay kalacağım. dört aylığı yüz yirmi euro ediyor. Dedim çok fazla. Ben öğrenciyim dedim. Daha az. iki yüz eurodan daha az. otuz eurodan da daha az internete ihtiyacım var dedim. Ama anlamadı, anlaşamadık. Sonra telefonla birini aradı. İşte o kadın yardım etti bana, o İngilizce biliyormuş. Sonra telefondaki kadınla konuştum ve anladığım kadarıyla öğrenci olduğum için on beş, aylık on beş euroya bir paket elli gigabayt mı? on beş gigabayt artı işte Netflix bilmem ne bilmem ne. Bir şeyler saydı. Ben ona okey dedim. Tamam dedim ona. Hani o da pahalı ama hani tamam dedim yani. İşte pasaportumu vesaire istedi. Sisteme girdi bilgilerimi, bir şeyler yazdı yazdı yazdı. Ve sonunda alamadım hattı. Hata verdi çünkü sistem. İşte bilmiyorum ne yapacağım, bakalım. Yarın Aveiro'nun merkezine giderim belki. Nasıl giderim bilmiyorum. Bir ev sahibimle konuşayım, eşiyle konuşayım. Bu arada burası Aveiro'nun bir ilçesi, daha doğrusu işte daha küçük bir kasabası gibi bir yer. Ee, o yüzden yine İngilizce biliyorlar ama herkes bilmiyor. Çok fazla işte marketlerde vesaire küçük bir yer olduğu için çok fazla bilen yok.
Ee, hani sorun olur mu derseniz şu ana kadar olmadı. Anlaşabildim bir şekilde. Ee, bir şekilde anlaşıyorsunuz ya. İngilizcem de hani o kadar, ya şöyle böyle bir İngilizcem var. Hani onun, onunla bile hani anlaşıyorsunuz. Bir şekilde ilerler diye düşünüyorum. Şu anlık durumlar böyle. Hat alamadım ama onun yerine tuz ve karabiber falan aldım. Bakalım, yemek yapacağım birazdan. Öyle. Yine yaptığım yemekleri sizinle paylaşacağım. Yemek videolarımı sizinle paylaşacağım. Gezip gördüğüm yerleri, deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Diyorsanız ki Ece şu içerikte video çek ya da şu videolarında biz daha çok şey öğreniyoruz, daha çok eğleniyoruz. Fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Fikirleriniz benim için önemli. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.